Vücutta meydana gelen deformasyonlar sporla çözüme ulaşıyor. Peki ya zamana yenik düşen yüzümüz? Aynalar yalan söylemez. Ardımızda bıraktığımız her bir yıl yüzümüzde bir çizgi olarak kendini gösterir. Bundan hoşlanmayanlar var elbette. Bunun için de çok özel yöntemler var. Neva Bay Özden Gönüllü Güzellik Merkezi'nde Erce Plus'la uygulanan özel bir teknik zamanı adeta geriye sarıyor.
Erce lipolizi uyguluyoruz.
Girişimci Özden Gönüllü'nün Ar-Ge çalışması olan Erce Plus birçok sağlık sıkıntısında kullanıldığı gibi yüz ve boyun bölgesinde meydana gelen sarkmaların da önüne geçiyor.
Tuttuğu zaman eline gelmeyecek. Ya da kapağı.
Gönüllü uygulamayı adım adım anlattı.
Şimdi e, yüz bölgesinde tüm bütün kasları izometrik olarak gerilmesini sağlatacağım. Şimdi yüzümüze spor yaptıracağız. Kas grubu üzerinde izometrik kasılmalar meydana getirip yüzün ovalini ortaya çıkartacağım. Çeneyi ortaya çıkartacağım. Çene hattını ortaya çıkartacağım. Elmacığı yukarıya kaldıracağım. Gözlerimizi açalım, yukarıya doğru bakalım. Var ise gözaltı fıtıklarımız, torbalanmalarımız. Kapakta düşme var ise kapaktaki e, kası yukarıya daha hipertrofi edeceğim.
Yüzde oluşan farklılık kendini çok net şekilde gösteriyor.
Şimdi kas ayağına bir bakalım. Bir de bu tarafa bakalım. Çok güzel çene hattı çıkartır ve gıdıyı toparlar. Şu şekilde. İki yanak arasındaki farka bakıyoruz.
Uygulama sadece gençleşmek için tercih edilmiyor. Bruksizm, eklem yapışması, yüz felci gibi hastalıklarda kullanılan cihaz diş hekimlerinin de tercihi.
Esasen çıkış sebebi felçli hastalar üzerinde uygulama. Bir nevi de fizik tedavi olarak kullanıyoruz biliyorsunuz. Ben bu cihazı diş hekimlerine de sunuyorum. Çünkü onlar da bruksizmde kullanabilirler ya da eklem yapışması dediğimiz mandibular distraksiyon gibi problemlerde kullanılabilir. Elektroterapi ile orayı uyarabilirler.
Cilt yapısı, yaş ya da cinsiyet önemli değil. Erce Plus uygulamasında ayrım yok.
yediden yetmişe herkese uygulanabilir. Yer çekimine maruz kalan herkese, yani tüm insanlığa uygulanabilir. Yer çekimine hızla kafa tutmak gerekiyor. O yüzden Erce Plus'ı ürettim ben.